Arkadaşlar şey olmuyor. Bu nasıl protesto? Nasıl protesto? Hiç şey olmuyor. Ne dediğinizin hiç a- a- anlaşılmıyor yani. Ahenk yok, ritim yok.
Ya kızım sen sana ne ya? Daha neyi protesto ettiklerini bile bilmiyorsun.
Ne, ne, ne bilmiyorum. Neyi protesto ettiğinizi bilmiyorum ama yani böyle olmaz. Daha ahenkli, daha vurucu sloganlar bulmanız lazım.
Karışma kızım el alemin işine diyorum sana ya.
Bir örnek verir misiniz?
Örnek mesela, mesela, ha, ee, mesela diyorsunuz ya şunu şöyle değiştirin. Tüm arkadaşlarımız haklıdır. Bir ritim oluyor bakın. Arkadaşlarımız haklı.
Ya hadi gidelim kızım, karışma el alemin işine ya.
Evet. Tüm arkadaşlarımız haklıdır. Başta da söyleyen biri olmadığı için.
Tamam ya.
Peki e, şöyle deneyelim. Mesela şu var. E, bir tane dediğinizi şöyle değiştirin.
Bak hala yapıyor ya.
Protesto hakkımız engellenemez.
Kızım neyi protesto ettiklerini bile bilmiyorsun daha.
Protesto anlaşılmıyor çünkü. Engellenemez.